Herkese selamlar. Yeni bir Warpath bölümüyle karşınızdayım ve ben Estarui. Bugün bu videoda sandık açılım videosu yapacağız. Tamı tamına hemen gösteriyorum. 130 tane bilet açacağız. Oradaki 51 tane kamp kuponlarını da harcamak istiyordum. Ama özgürlük savaşçısı istemiyorum. Yani o yüzden bunları bu videoda kullanmayacağım. Bunun için de üzgünüm. Onlarla onlarla açacağım 130 tane ve videonun sonunda tamı tamına 900 küsür bilet açılım videosu olacak. Bunun için de ittifak klanlarımızdan PLBG'den Ozan Bey'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Benim için video çekti. Bu videoları kanalımda paylaşmam için benim için çekti. Tekrardan kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Evet ve başlayalım. Ben de heyecanlıyım. Bayağıdır da bilet açmıyorum. Daha doğrusu açtığım oldu ama videoyu çekemedim yani. O yüzden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ondan sonra şöyle bir çaprazlama gidelim. Abi kötü başladık. Hadi. Kötü başladık ya. Harbi kötü başladık. Ya yapma. Evet, şu anda çekim yapamıyorum. Çekim yapıyorum. Evet yapıyorum, pardon. Bir 10 tane daha çektik. Hadi bakalım. 3 4. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor şu anda. Bu ne abi? Heh. Oh be. Ya 5 yıldız olsun da bir moral depolayalım ya. Bir moral moral. Allah kahretmesin. Çok şanssızdı bu arada. Şöyle ki sanırım benim biraz birleştirme yapmam lazım. O yüzden birazcık başlayalım. Yani yapacak bir şey yok. Yani birleştirme yapmazsam ilerleyemeyeceğim. Birazcık birleştireceğiz. Şu Su-85'leri birleştirelim ilk önce. Evet, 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 evet. Seni de birleştirelim. Şimdi şu T-35'ler de birleşsin bakalım. Lionlarımızı birleştirelim abi. Yani şöyle, bunları birleştirmezsem açamayacağım. Ben Ne oluyor bu? Su 100. Tamam lan. Birleştiriyorum. Ya sonuçta bunu kullanıyorum ben. O yüzden şöyle şunu da bir level attıralım bir. Allah'ım mükemmel. Çok iyi oldu yalnız var ya, bayağı iyi oldu. Şöyle bir dakika, bu bekleyek olsun. Şu çok olanları bir birleştirelim abi. Heh. Mis gibi. Ya kart açılımı biraz geç başlayacak oldu. Geç başlayacak ya ama. Şöyle bir güzellik yapalım. Piyademizi zıplatırız. Seni de yükseltelim. Evet. Şimdi obüs yapmak istiyorum ya. Obüs olsun anasını satayım. Obüs kullanabileceğimi düşünüyorum. O yüzden obüs yaptım. Bu arada bayağı bir birleştirme yaptım. Sandık açmaya geri dönebilirim. Hadi bakalım. Bu sefer yüzümüzü güldür be reis. Abi yüzümüz gülmüyor abi. Bu ne lan? Abi bir şey söyleyeyim mi? Şu an sevinmiyorum yalnız ha. Hani yani mutlu etmiyor bunlar beni ya. Neyse. Ya başlayacağım sökümüne ama ya. Ha söktük zaten, sinirlerim bozuldu lan. Vallahi sinirlerim bozuldu. Çek anasını hepsini ya.
Ya kaybol. Git söküme. Sök şu 3 yıldızları ya. Yok aga yok ya şu an. Eminim kafam böyle duvarlara vuracağım. Vallahi vuracağım ya. Kardeşim sökmüyorum. Allah sizi kahretmesin. Ver bana sandık ver ya. Vallahi var ya. Of. Of ya. Bak yine vermeyecek zaten. Vuracağım kafalarına. Sökme işlemini de şimdi başlattırmasınlar ya. Vallahi sinirlerim bozuldu var ya. Yanlış yere geldim ya. Herhalde en güzeli buydu yani. Bu kadar 4 yıldız falan böyle daha önce görmedik. Aa, gidelim abi. Sök, Allah kahretmesin. Hani gerçekten sinirim bozuldu yani. Çünkü çıkmadı ya. Ben mesela geçen videoda neler neler yaptım ya. Geçen videoda başıma ne geldi, şimdi ne geliyor ya. Yazık günah ya. Şu başıma gelen. Vallahi var ya. Bir dakika, şu Su 76'ları bir yükselteyim. Çok var. Bulayım şunları. Evet. Buradan güzel bir şeyler yaparım ben. Buna gerek yok bu arada. Başka bir sürü Su 76'm var. Artık su diye mi okunuyor? Nasıl okunuyorsa yani. Biraz karman çorman bir video oldu. Hani birleştirmesinden tut, kart sandık açılımından tut falan böyle. Böyle bir video oldu. Yapacak bir şey yok. Hani hiçbir şey planlamadım. Planı da yapmıyorum. Hepsi gelişi güzel böyle. Nasıl hiçbir şeyini planlamıyorum. Ne konuşacağımı, ne yapacağımı falan böyle. Diyorum ki sandık açacağım diyorum. Ama açamadık işte. Yani sıkıntılar sıkıntılar geldi buldu bizi yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi? Bu şekilde gelişti yani. Videonun gidişatını bile şöyle yapayım böyle yapayım diye çok düşünmüyorum yani. Gelişi güzel, ne gelirse.
You die, then start from the beginning.
Bunlar neymiş ki?
Just like before.
Ağır tank. Ben ağır mağır kullanmam ya.
I see ripples on a canal.
Zannetmiyorum kullanacağımı da.
Street, lamp.
Yani cidden hiç tahmin etmiyorum yani kullanacağımı. Şunları da yükselteyim. Çok varmış ya. Aşırı birikmiş yani. Ben bu kadar biriktiğini tahmin etmiyordum açıkçası. Şunu da şöyle bir yükseltelim. Orta tankım olsun. Orta tank kullanabilirim. Çünkü değiştirmek istediğimde tank yok diyemem yani. Tank avcısı yok abi. Seni kullanmayacağım. Şöyle bir yükseltme yapacağım. Bundan sonra şöyle birleştirirsek güzel. Onu daha birleştiremiyorum herhalde. Yo, panzer yaparım ben bunu. Panzer kullanıyorum. Panzer dedim la bu arada benim kullandığım. Vallahi var ya. Şaşırdım aynen. Kullandığımız şeylere basmak en mantıklısı. Güzel. Sana gerek yok dedik. Evet, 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 evet. Şunun şeyleri değişiyor, sinir oluyorum. Hemen aşağıya kaçıyor. Bir dur. Niye kaçıyorsun? Bir dur ya.
How can I put this huge iron cannon to bushes?
Yanlış bir şey yapmayalım ya. Nerede panzer? Video çok garip gelişti ya. Şunları güçlendirelim. Murder. Neyse. Şu an daha birleştirme yapmayacağım. Yanlış yere geldim.
Abi bir dakika. Yani burada bir dur demek <laughs> istiyorum. Bu ne ya? Bu nedir ya? Şu 10 tane kart çekiyorum. Bir tane 5 yıldız, 9'u 3 yıldız olur mu ama ya? Hani ya bu oyun ya bu sefer benimle olan derdin ne? Ne yani? Hani ne istiyorsun? Daha ne yapayım? Oo abi. Yani 7 kartın 7 kart. 3 bir tane 4'ümüz var. 2 tane 5'im var. Yani son onluyu çekiyorum artık. Hani kafamı duvarlara vuracağım. Vallahi de vuracağım. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Of. Of. Abi sinirlerim bozuldu. Yemin ediyorum şu çıkanlara bak ya. Şu çıkanlara bak. Ya delireceğim. Vallahi delireceğim. Ver ya. Ver. Ne veriyorsun ver. Aferin. Obüs verdi. Oh, güzel. Bu güzel. Aslında bu kötü değil. Buna bir şey diyemem. Ama hani gerçekten ağlayacağım birazdan yani. Hayatımda çektiğim en kötü <laughs> kartları çektim. Daha ne diyebilirim ki yani? Daha ne denebilir ki zaten? Ben birleştirme yapmaya devam edeyim. Bunları şey yapamam, mahvedemem yani. O yüzden yani Su 85 için bile yapamam bunu. Ne oluyor? Panzerimi yiyemem. Lion'umu da yiyemem. O yüzden bu böyle dursun. Onları harcamak istemiyorum. Sen de. Ya çünkü aşağıda daha birleştirilmemiş o kadar çok şey var ki. Birim var ki. Yani anlatamam yani. Belki de piyaden bir level daha alacak yani. Öyle bir şeyim var. İnancım var yani.
Yemin ediyorum konuşamıyorum ya. Moralim o kadar bozuldu ki yani anlatamam. Bu tank avcılarını yiyebilirim ama. Yani emin değilim ama sanırım yapacağım ya. Çünkü bunları kullanmayacağımı biliyorum. Bunu bu şekilde getirirsem bunu daha fazla birleştirebilir miyim pekala? Yani o hale aldıktan sonra. Geçenki yaptığım, demin yaptığım birleştirme pek iyi değil, olmadı herhalde ya. Pek iyi yapamadım herhalde onu da.
You die, then start from the beginning. It will repeat just like before.
Şimdi
I see ripples on a canal.
şunu şöyle birleştirirsem 5 yıldıza çıkıyor.
Drugstore, lamp.
Ya hata yaptım biraz. Orada ben bütün tüfekleri değil de mesela bir tüfek bir tank gibi bir şey bıraksaydım herhalde bir tık daha yükseltirdim. Bileşenleri de kullansam abi çok moralim bozuldu. Vallahi bileşen 4-5 tane bir kullanayım bakayım ne çıkacak. Şöyle bir 5 tanesini bir kullanacağım. Bırakıyorum. Yok ya. Cidden şey yani moralim biraz bozuldu. Yani baya, biraz değil hatta bayağı bozuldu diyebilirim yani. Git hadi ya. 130 tane açtık. Kayda değer bir şey yok. Şu hale bak ya. Sökmüyorum ya. Günlük sökeceğim. Puan gelir, bir şey gelir. Videoyu da bitiremiyorum. Anlamadım. Acayip moralim bozuldu ya. Bırakıyorum ben burada. Hemen arkasından 900 küsür tane sandık açma videosu gelecek. Bakalım onlar ne kadar iyi, ne kadar güzel şeyler çıkmış. Hep beraber izleyelim. Ben burada gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Bana da bir geçmiş olsun deyin. <laughs> Hepiniz seviliyorsunuz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.